Dövme sildirmek, dövme yaptırmak kadar kolay bir işlem değil. sekiz seans kadar lazer işlemine girmeniz gerekir. Her lazer seansı arasına ortalama kırk beş gün ile otuz gün koymak zorundasınız. Derinin kendisini iyileştirmesi, toplaması gerekiyor. Eğer sekiz seans lazere girdiniz, dövmeniz silinmediyse sonrasında deri yenileyici bir solüsyon işlemi var. Onu yaptırabilirsiniz. üç seansla beş seans kadar zaman alıyor ve sonunda deri kendini yenileyerek ve boyayı kusarak dövmeyi deriden çıkartıyor. Dövme sildirmek ucuz bir işlem değil. Dövme yaptırırken harcadığınız paranın belki on katını, belki de yirmi katını harcayarak dövme silme işlemini yaptırırsınız. Dövme sildirmek, dövme yaptırmaktan çok daha acılı bir işlem. Ama iyi haber, dövme kadar seansları uzun sürmüyor. Bir seans ortalama beş dakika ile on beş dakika arasında sonuçlanıyor. Bu süreç altı ay ile iki yıl kadar bir süre alabilir. Çünkü dövme silmek öyle kolay bir işlem değil. Hani askerlik, polislik sınavlarına girecek insanlar bir ay sonrasında, iki ay sonrasında biraz zor. Yani en az altı ayla iki yıl kadar bir zaman gerekebilir.